Merhaba. Fiziksel gelişim alanında beş altı yaş çocuklarıyla bak çiz çalışmaları yapmanıza yönelik bir hedefimiz var. Ee, bu grup çocuk ilköğretime hazırlık e, döneminde oldukları için bak çiz çalışmalarına çok ihtiyaç duydukları e, bir zaman dilimi içerisindeler. Bak çiz çalışması dediğimiz şey aslında yetişkinin adım adım çizip çocuğun izlediği ve bakarak aynısını model e, alıp çizdiği e, ya da mevcut çizilmiş belli noktalardaki düzeneklere bakarak aynalarını kendisinin çizdiği etkinlikler. Ee, bunun için yapabileceğiniz iki tane kağıt alıp yan yana çocukla oturup, bak ben şimdi sana adım adım bir resim çizeceğim, sen de aynısını kendi kağıdına çiz deyip, e, önce mesela bir yuvarlak çizebilirsiniz. Çocuk da aynısını bir daire çizebilir kendi kağıdına. Sonra içine iki küçük yuvarlak çizebilirsiniz. Üstüne e, çocuk gene aynısını çizebilir. Daha sonra üçüncü adım olarak e, yuvarlağın üstüne e, iki tane küçük üçgen yapabilirsiniz. Çocuk da aynısını yapabilir. E, sonra dairenin içine küçük bir üçgen daha yapıp e, yana doğru çizgiler yapıp aslında basit bir kedi resmi çizebilirsiniz. Ama bunu adım adım yapabilirsiniz ve çocuk da adım adım size bakarak aynı modelle kedisini çizebilir. Ee, bunun gibi şimdi sıra sende diyebilirsiniz. Çocuk adım adım bir resim çizebilir. Siz de bakarak onunkinin aynısını çizebilirsiniz. Bunlar aslında okuma yazma için, yani harf çizimine yönelik çalışmaların temelini oluşturuyor. Bundan başka küçük bloknot kağıtlarına öncelikle dört nokta koyarak daha sonra bunu altı nokta, dokuz nokta gibi nokta sayınızı arttırabilirsiniz. Aynı e, nokta sayısında çizilmiş bloknot kağıdından bir tane de çocuğa vermenizi isteyeceğim. Ve siz kendi bloknot kağıdınızdaki o dört noktaya e, kurşun kalemle bir e, noktadan noktaya bir çizgi oluşturabilirsiniz. Mesela üstteki iki noktayı e, yatay çizgiyle birleştirip bir de aşağı doğru e, çizgi yapabilirsiniz. Çocuk da bakarak aynısını o dört noktada e, sizin yaptığınız çizginin aynısını yaparak kendi kağıdında oluşturabilir. Giderek bu çizgileri zorlaştırabilirsiniz. Mesela e, e, Z harfine benzer bir tane yapabilirsiniz. İşte masaya benzer bir tane yapabilirsiniz. Adım adım noktadan noktaya çizerek oluşturduğunuz formları e, ve nokta sayısını da çoğaltarak aslında e, daha karmaşık e, çizgi etkinlikleri haline getirebilirsiniz. Kolay gelsin, iyi eğlenceler.